Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir tarifle geldim. Bugün tavuk salatası yapıyorum. Buyurun geçelim yapılışına. Öncelikle bir tane tavuk göğsüm var. Bir buçuk su bardağı arpa şehriyem var. üç tane kapya biberim var ve bir bardak mısırım var. Göğsümü ortadan ikiye bölüyorum ve yarısını kullanıyorum bu tarifte. Temizleyip yıkayıp ocağa haşlanmaya gönderiyorum tavuğumu. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ ekledim tavama ve bir buçuk su bardağı arpa şehriyemi ilave ediyorum. Rengi koyula-, koyulaşana kadar bir güzel kavuruyorum. Rengi koyulaşmaya başladı ve üç, iki buçuk su bardağı su ilave ettim. Sıcak kaynamış su. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Altını kısarak, e, en kısık gözde pilav gibi demlenene kadar çi-, pişirmeye bıraktım. Şimdi bir tutam, e, yeşil may-, e, yeşil soğanım var. Soğanımı ince ince kıyıyorum. Ardından bir tutam maydanozum var. Onu da ince olacak şekilde kıydım. Hepsini karıştırma kabına aldım. Geniş bir kaba aldım. Mısırımı ilave ediyorum. Ben dondurulmuş mısır kullandım.
Şimdi biberlerimi közledim arkadaşlarım. Kabuklarını soyacağım ve ince ince biberlerimi de doğrayacağım. Biberlerimi de ilave ettim. Benim göğsüm haşlandı. Göğsümü çık- sudan çıkartıyorum ve e, derisini çıkartıyorum. Kemiğinden ayırıyorum. Küçük parçalara ayırıyorum. Soğumasını bekliyorum. Birazcık soğuyunca ben e, ditmeye başladım. Çok ince de ditmiyorum, kalın da ditmiyorum. Orta ayarda. Dişe gelecek kıvamda didiyorum arkadaşlarım. Evet, benim şehriyelerim demlendi. Bir güzel soğuttum şehriyelerimi de. Onu da ilave ettim. Tavuğumu ilave ediyorum. Bir tutam tuz ilave ediyorum. Çünkü tavuğumda da şehriyemde de tuz var. Sadece mısır ve yeşillikler için tuz ilave ediyorum. Ekstra yağ ilave etmiyorum arkadaşlarım. Şehriyemi çünkü yağda kavurdum. Onun yağı yeterli gelecektir. Yarım da limon sıkıyorum. Tuzumu da, pardon, limonumu da gezdiriyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı da pul biber ekledim. Siz dilerseniz karabiber, kimyon falan da ekleyebilirsiniz.
Bu salatayı yoğurtlu, mayonezli de yapan var arkadaşlarım. Ben böyle tercih ettim. Beş çaylarınızda, iftarda, sahurda çok doyurucu bir lezzet, denemenizi tavsiye ederim. dört kişi aileye rahatlıkla yetecek bir menü. Evet arkadaşlarım, tarifimi buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Paylaşmayı unutmayın. Kanalıma destek ve abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.